Söyle yaşat atanı. İstiklal Marşı'nı okumak üzere okulumuz birinci sınıf öğrencilerini buraya davet ediyorum.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Gavur afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi sıhhatim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var ve medeniyet dediği tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bayağısızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığı yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin beni tek vatanımdan dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bir secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naaşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Kurtuluş günleriniz şairce bir bakıştır. Toplumun yüreğinden inançla haykırıştır. Coşkulu söyleyelim, inlesin dağlar taşlar. Marşımızı söylerken yücelir Türk yurttaşlar. Okulumuz öğrencilerden Rüveyda Şanlı'yı İstiklal Marşı'nın yazılması hakkında bilgi vermesiyle ilgili yazıyı okuması için buraya davet ediyorum. Yeni kurulan devlet için milli marş yazılması hususunda Büyük Millet Meclisi'nin 6 ay mühlet vererek açtığı İstiklal Marşı müsabakasına muhtelif şairlerin gönderdiği tam 724 şiir gelmişti. Bunlar Maarif Vekaletinde teşkil edilen bir komisyonda incelenmiş ve içlerinden 6 tanesi seçilerek meclis matbaasında bastırılıp mebuslara dağıtılmıştı. Maarif vekili bulunan Hamdullah Suphi Bey müsabakaya nakdi mükafat vaat edilmiş olması yüzünden iştirak etmemiş olan şair Mehmet Akif Bey'e müracaat ederek yazılmasını istemişti. Bunun üzerine Mehmet Akif Bey, ben mebusum, müsabakaya iştirak etmem, ayrıca yazarım diyerek teklifi kabul edip ikamet etmekte olduğu Taceddin Dergahı'nda kahraman ordumuza ithaf ettiği İstiklal Marşı şiirini yazdı.
Her milletin bir milli marşı var. Fakat bizimki ayrı. İstiklal Marşı'dır. Başka yazılamaz gayrı. Kimisi yazılmış bilmem hangi krala, lorda barona, küçümsemem ama benzetirim şişirilmiş bir balona. Okulumuz öğrencilerinden Zeynep Hirra Ataman'ı İstiklal Marşı'nın mecliste okunması adlı yazıyı okumak üzere buraya davet ediyorum.
İstiklal Marşı sadece bir şiir değil, ruhları coşturan bir hamaset ve belagat abidesiydi. Mecliste Maarif Vekili Abdullah Subhi Bey tarafından okunduğu zaman heyecan ve tezahürat son haddini bulmuştu. Her mısrası, her kıtrası sürekli alkışlarla karşılanıyordu. Maarif Vekili kürsüye çıkarak büyük bir heyecanla İstiklal Marşı'nı okuyor. Marşın her mısrası, her kıtası alkışlarla karşılanmaya devam ediyordu. Meclisi büyük bir heyecan kaplıyor. Abdullah Gafur Efendi dua ediyor, bütün meclis amin han oluyor. O gün Üstad için en muazzam bir gündü. Hayatında bu kadar heyecanlı ve
Heyecanlı bir gün geçirmediğini söylüyordu. Nihayet 12 Mart 1337 1921 günü mecliste verilen takrirler reye konup İstiklal Marşı olarak kabul edildi ve müteakiben mebuslar ayağa kalkarak Maarif Vekili'nin tekrar okuduğu İstiklal Marşı'nı ayakta dinlediler. Bu ayakta dinleyiş aynı zamanda makus tarihini de yenen bir yüce milletin ayağa kalkışıydı.
Marşımız kahramanlar destanı, gönülden oku benimse. İstiklali, hürriyeti, ruhu anlatır marş benimse. Milletin tarih ve öyküsünü bu nesile yansıtan değer, dillerin kalplerin coşturduğu bu diller her şeye değer. Okulumuz öğrencilerden Rümeysa Daşkıran'ı Mehmet Akif adlı şiiri okumak üzere buraya davet ediyorum. Mehmet Akif. Kürsüde bir adam vardı. Dilinde kelam, elinde kalem. Yazar okurdu, okur yazardı. Can kulağıyla dinledi, ona alem. Haydi dedi, durma dedi. Cihan cihanı davet etti. Herkes ona itimat etti. Düşman ülkeyi korkuyla terk etti. Fetva verdi, nutuk çekti. Ülkesi için evini terk etti. Gurbeti kendini sıla etti. Yeri geldi, kalemi ile cenk etti.
Bu marş çalınınca yüreklere bir zapt edilemez heyecan gelir. Hatıra zaferler, yiğitlikler, kaybolan binlerce insan gelir. Okulumuz 2D öğrencilerini hazırlamış oldukları oratoryoyu sunmak üzere buraya davet ediyorum.
Yenilmişti ordularımız, yıkılmıştı Anadolu. Yıllarca gözyaşı dökmüştü analar. Ve al sancak, ve bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak.
Ve boynu kemerliydi, neşeliydi, asıktı çehresi, çatıktı kaşları.
Nasıl tuzağı oldu bu vatan, nasıl tuzağı oldu bu gök, nasıl tuzağı oldu bu dağ, bu tas, bu ova. Ve düşmanlar topuyla, tankıyla, tüfeğiyle, donanmasıyla geldi.
Ve bir kahraman çıktı ortaya, haykırdı tüm dünyaya. Geldikleri ve giderler.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları ölüm yağdırdılar Galvana afakından. Bizim askerlerimizin tek silahı iman dolu göğsüydü. Dünyanın dört bir yanından yurdumu kuşatmaya gelmişti alçaklar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gönlün sırtımı alçaksın. Bayrakları bayrak yapar üstünde kaldır. Toprak ayağında ölüm varsa vatandır. Ben sizi savaşmaya değil, ölmeye emrediyorum. İtiraz etmediler, kara kara içtiler şehadet şerbetini.
O zaman Mehmet Akif'in yükselen sesi vatan semalarında böyle bir zamanda gürledi.
Kim bu cana vatan uğruna olmaz mı feda? Şehda, fışkıracak toprağı sıksan şehda.
Sen yedirttin vatanı. Diğeri terörle ezanlar senden miydi?
Ruhumu senden ilahi, şudur ancak emiri. Nefesim mahviyetime, göğsüme namusum beni.
Albaban gelsin tüm düşmanlar, Albaban gelsin tüm dünya.
Ey gözlerin ışığı bayrak, ey gönüllerin baharı bayrak. Artık ebediyen dalgalanır bu bayrak, artık ebediyen dalgalanır bu hilal.
Marşımız kahramanlar destanı, gönülden oku benimse, İstiklali hürriyeti ruh. İstiklal Marşımızın kabulünün 102. Yıl dönümünü kutlama programı burada sona ermiştir. Bizi ilgiyle dinlediğiniz için teşekkür ederiz.